Merhaba arkadaşlar. Bugün ormanın Red Ball'dan ormanın derinliklerine gireceğim. Arkadaşlar sesi kısıyorum. Onu söyleyeyim başta. Ses niye kısılmadı arkadaşlar? Arkadaşlar sizinle yirmi üçüncü bölüme kadar eşlik edeceğim. Sonrası diğer bölümlere kalmış bir şey. Evet, başladık. Arkadaşlar ilk bölüm olduğu için tabii ki de ben çok pro olacağım. Çünkü normalde ben bunun son boss'unu yenmiştim. Daha önceden tabii lazerli bölüm bilenler var mı? Orayı da geçmiştim. Arkadaşlar bazen ses bazen geliyor, onu ailem konuşuyor. Onu söyleyeyim. Yani sizi karıştırmasın. Arkadaşlar kareler ölmezse ölmez. Ne yapalım yani? İlla ölmesi mi lazım? Evet arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi gitti. Vur. Hadi. Tester hadi. Git. Git. Gitti. Gitti it. Baby çok proyum arkadaşlar. Yani ben bu Red Ball prosu diyeyim bana. Red Ball prosu abi diyeyim bana. Çünkü ben Red Ball'un kitabını yazdım ve kontrolleri tablette çok ve çok zor oluyor. Arkadaşlar bazen yıldızları kaçırıyorum. Niye? Oyunu daha önce oynadım biliyorum. İşte dalgınlık. Arkadaşlar oyunda bug olsa.
Ve bu bölümü de bitiriyoruz. Arkadaşlar ben kaçıncı bölümde olduğunu bilmiyorum. Birazdan öğreneceğim. Ve yirminci seviyedeyiz. üç bölüm sonra bitiyor. Çıkıp bir bakacağım. Arkadaşlar bana göre şey mağaralar daha basit. Tabi size göre yeşil tepeler ama yeşil tepelerde gıcık olduğum bazı bölümler var. Hayır. Arkadaşlar gördünüz mü? Ezdi beni. Arkadaşlar yani odun da bir top sayılır. Niye beni eziyor? Arkadaşlar ayrıca çok yorum gelirse belki size sürpriz bir belki çok abone yani güzel bir oyun gelebilir. Abone çoğalırsa. Ama abone az olursa bakarız. Ama bu videodan en az beş yüz bin like istiyorum. Arkadaşlar yani çok riskini oynuyorum. Ki bu da kötü. Tamam arkadaşlar, ben önce şunu bir kapış kapış alayım. Alamadım arkadaşlar ya. Çok dikkatli oynuyor Ninja ama Pro Red Ball basketboldan hiçbir şey kaçmaz. Hayır arkadaşlar. İtelim. Hah, çıktım arkadaşlar. Efsane hareketi gördünüz değil mi? Çünkü ben Red Ball Pro'suyum. Hayır arkadaşlar, nazar değdi vallahi arkadaşlar, nazar değdi vallahi ya. Arkadaşlar ya.
Arkadaşlar ben önce bir şu yıldızları hem Jumbo toplam şu olayım hem de şu testere gitsin. Tamam arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar düğmeye basmayı unutmuşum ya, niye söylemiyorsunuz? Hayır. Lütfen. Lütfen. Yuuu, arkadaşlar ve bu bölümü de geçiyoruz. Ve arkadaşlar bu reklam bug'a girdi sanmayın. Birazcık beklemiyoruz. Hemen çarpıdan çıkıyorum. Ve bu bölümden sonra arkadaşlar bugünkü Red Ball'umuz bitiyor olabilir. Arkadaşlar bu Red Ball serisi sekiz ya da altı bölüm sonra bitecek. Sanmayın ki sonra zamanına karşı, zamana karşı oynayacağız arkadaşlar. Bu arada sesini açmadım. Riskine oynuyorum yani. Sizin tekrar ve tekrar söylüyorum. Sizin istediğiniz oyunlar varsa söyleyiniz. Arkadaşlar ve ben bu bölüme de sinir oluyorum. Bak şu inmiyor inadına. Ve ben çıkamıyorum inadına. Arkadaşlar çok sinir bir bölüm diyecektim. Arkadaşlar bu arada Red Ball'da istediğiniz top varsa yorumlara yazınız. Bittikten sonra bakalım bitti mi? Evet arkadaşlar bu videodan bu kadar olsun. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ve size şimdi toplarımı gösteriyorum. Yani yorumlara yazın. Red Ball var, sarı top var, siyah top var, basketbol var, futbol var ve Mersin var. Bunlardan en çok yorum gelenlerden birini seçeceğim. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.